Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar herkese. Bugün de kahvaltı videosu çekelim dedim. Her gün yemek çekiyor zaten. Annem hastaymış, onu çağırdım kahvaltıya. iki bin yirmi üçün son kahvaltısını hep beraber yapalım dedim. Patates kızartıyorum arkadaşlar. Annem krebi sever, bir de krep yapıyorum. Patatesimin birisi kızardı, onu alayım şöyle. Ayfer'de kızar diyordum patatesi. Bu seferlik de bol yağda kızartayım dedim. Özlemiştim bol yağda patates yemeyi. Sizler nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Biz iyileşirken kaynana hastaladı bu sefer de. Balkon yıkamış gelir gelmez soğuk. Ayağını terlik neyi giymeden üşütmüş. Çocuklardan inip çıktıkça ba- pencereden bakardı. Dün hiç bakmadı. Akşam gittiydim, yorganın altında yatıyor yazık. Hastaneye gidelim dedi, sonra gitmedi. Azıcık inat etti. Akşam kalabalık oluyor dedi. Gündüz gidelim dedi. Belki bugün gündüz giderler beraber. Çocuklar dövüşmesin diye bol bol patates yaptım böyle. Krebim de kurumuş. Krebin arasına bal dökünce, reçel dökünce iyi oluyor. Çocuklar da seviyor, ben de seviyorum. Bizim reçelimiz yok. Yazdan da yapmadıydım reçel. Ben de peynir koyuyorum. Öyle sade de güzel oluyor krep. Patatesinin birincisi bu.
Hastayım diyor. Videoya çek çıkarsam ayıp olmaz mı diyor. Niye ayıp olacak sanki? Hastalığın size bulaşacak değil ya, değil mi arkadaşlar? Bugün gitsinler de bir serum takılsınlar. Serumla geçer belki. Hapından da geçmiyor hastalık kolay kolay. Keşke gelebilseniz de hep beraber kahvaltı yapsak arkadaşlar. <laughs> Nasıl güzel olur hep beraber. Kalabalık.
Annem otur otur da çay içelim otur.
Sinimizi
Günaydın arkadaşlar.
Bugün hastayım, konuşamıyorum, kusura bakma.
Annem biraz rahatsız, üşütmüş, hastaneye götüreceğim kahvaltıdan sonra.
Bugün rahatsızım. Dün iki gündür yatıyorum.
Fazla fazla konuşamayacağım dedi.
Hastaladım.
Anne Dilan'a bak.
ben de çekmeyeyim dedim. Rahat rahat kahvaltısını yapsın, sonra hastaneye gidecek arkadaşlar.
Anne Dilan'a bak hele.
Biraz sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz çayımızı içtik. Annemin canı da fazla bir şey istemiyormuş. Bir şey yiyemedi zaten. iki üç çatal patatesten aldı. Hemen hastaneye gitti onlar bir serumlaya takınmaya. Biz de havayı güzel bulunca balkona çıktık Dilan'la. Güneş de gözüme gözüme vuruyor. Güneşe de bakamıyorum. Gözlerim sulanıyor.
Bir de
He Yasin?
bir de uşak gidiyor.
He bir de uçağımız var. Uçak gidiyor arkadaşlar. Dilan da uçaktan korkuyor. Onu diyor ki dedi. Onlar gidince ben de şöyle bir ortalığı topladım. Evin altını üstünü süpürdüm. Sonra Dilan'ın yazdığı duvarlar vardı. Oraları boyadım. Fırçayla az bir beyaz boyamız vardı. Kapıların kenarlarını elini sürttüğünden Dilan hep leke yapmış. Oraları boyadım. Çocuklar da aşağı indi. Havayı sıcak bulunca top oynuyorlar ikisi. Dövüşe dövüşe maç yapıyorlar. Yasin bazen şeylik çıkarıyor. Kavga çıkarıyor bazen. Eymen bağlayarak geliyor eve.
Anne.
Dur kızım düşün, gel buraya otur.
Anne bakıyor.
Tamam biz de ineceğiz aşağı, gel hele. Kovaları değiştireceğim arkadaşlar az sonra da. Tuvalete, banyoya çamaşır suyu döktüm. Fayans sararıp şey etmiş. Sararmış iyice. Onları da nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Ne varsa döktüm, denedim, hiç çıkmıyor. Bir de sonra geçen montuna kumaş boyası aldıydı. İyice mahvetti. Onu da hiç çıkaramadım. Sonra kinikip duruyorum, kızıp duruyor. Niye böyle yaptım buralara diye. Belki yazın söktürürüm o tuvaletin fayansını ne. İyice kinik yiyorum gördükçe. Ne yaptıysam çıkmadı. Sizin bir öneriniz var mı? Uygulayayım onları da çıkar belki. Siz nasıl yapıyorsunuz, nasıl yıkıyorsunuz tuvaletinizi, banyonuzu? Dur kızım. Otur anneciğim. Dilan da burada bebekleriyle oynuyor. Yemiyor. Az bir telefon izledi, ağladı. Telefon elinden alınca alıştı iyice telefondan film izlemeye.
Ben de yaşın ayıştı. Ben ağladım buraya diyor. Ben yok.
Evet gidiyor.
iki bin yirmi üçün son pazarı arkadaşlar bugün.
Bak bak bebeğe bak.
Yarın akşam yılbaşı yani. Bugün akşam yılbaşı. iki bin yirmi dört daha iyi olur inşallah herkes için.
Yok hiç.
Daha hayırlı olur. Hastalıksız bir yıl geçirir inşallah.
Bu bakıyor. Bu bakıyor. Bu bakıyor.
Yasin ne yapıyorsun oğlum? Duvara mı vuruyorsun?
Bak.
Yasin duvarı yıkmaya çalışıyor topunu.
Bak bak bak. Bak.
Duvara vurma Yasin.
Yavaş vuruyor.
Artık balkon zamanı da gelmiş. Üşümüyor da. Hava sıcak bugün.
Ben, ben, ben ay ayağımı.
Yavaş yavaş balkonlar yıkanacak, halılar serilecek, kahvaltılar ne burada yapılacak. Gerçi hava sıcak olsa da sonra burada yapmıyor. İlla televizyona bakarak yapacak kahvaltısını. Mutfağa masa aldım kahvaltı yapalım diye. Bir kere bile kahvaltı yapmadık orada da.
Bunda
Ne yemek yedik ne kahvaltı yaptık. Bir kızım.
bastım bastım.
Ötekini de getir. Getirdiler. İki üç gün sonra misafirim gelecek. Onlara ne hazırlasam diye düşünüyorum. Bir öneriniz var mı arkadaşlar? Siz yazın yorumlarda, ben ona göre yapayım. Bana uyanları, evimde olan malzemelerle. Dur kızım. Yılbaşının ikinci günü de Sonar'ın doğum günü. Onun doğum günü de hiç kutlamadık daha evleneli. Her doğum gününde söyler pasta yok, kutlama yok. İyi bir gülerik ona da.
Apa düştü? Ana ay ay.
Ona da evde pasta yapsam diyorum bir ton malzeme gidecek. Alsam yine öyle.
Ben de bunu.
Bilmiyorum nasıl yapacağım. Gerçi o kutlamayı ne yaramaz da çocuklarınkini bazen kutluyor da daha kendimizinkini hiç kutlamadık şimdiye kadar. Bak kızım.
Sana gider.
Ee kızım bir de şöyle etrafı göstereyim size. Bakın arkadaşlar, mis gibi havamız var. Tam balkonda çay havası, kahvaltı havası. Bir de güneşimizi çekeyim. Bu da Yasin Efendi. Eymen el salla. <laughs> Yasin futbola meraklı. Beni Bursaspor'a yazdır diyor. Forma istiyor kış günü.
Benim formamı giyiyor.
Eymen'in forması var. Anne diyor bana ne zaman forma alacaksın diyor. Arkasına da Arda Güler yazdıracakmış. İki de bir söyler. İlk YouTube paranı aldığında bana forma al anne diyor. Ondan sonra saat istiyor beyefendi.
Arda Güler'in sayesini, sayesini yazıyor.
Geçen öylesine bir aldık ucuzundan. Paranı alınca diyor bana iyisinden saat alacaksın diyor. Tamam oğlum dedim. <laughs> El salla da alayım Yasin.
Anne.
Aferin.
Anne.
Ey.
Arkasına ben Arda Güler'in şeyini yazdıracağım, sayesini.
Sayısını mı? Tamam sen de sayısını yazdır oğlum.
Adımını yazdım.
Dilan el salla kızım. Dilan. Öpücük at bir de. Heh. Fıstığım benim. Sümüklü fıstık. Sonergil de gelir belki az sonra. Serum mu taktılar, ne yaptılar? Komşumuzun da bir sürü tavukları var maşallah. Horoz, tavuk. Bizim de vardı arkadaşlar tavuk da.
Anne,
Annem verdiydi bir de kuk yatırdı. Çıktı on, on bir on iki tane çıktı iki kere. Şeyler götürdü, köpekler yedi burada.
bir.
Bahçede dolansın diye çıkardıydım.
Anne,
Köpekler götürmüş birkaç tanesini. İkinci de yine öyle ettiler. İkinci de de yuvasında yediler çocukları. Ondan sonra tavuklar çok yem yiyordu. Hem yem parası bir de ayrıyeten yumurtayı da satın alıyorduk. Ne kar oldu ne faydası oldu bize. Öylece anneme götürdüm. Tavukları, horozları orada da yemiş köpekler tavuklarımı, horozlarımı.
anne, ye, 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 ye.
Anneme de bir faydası olmadı yani. Sonra kumesimizi yıktık, orayı temizledik. İleriki zamanlarda düşünürsek alırız şöyle beş on tane horoz, tavuk. İnşallah yeniden yaparız. Tarlamız da var arpa, buğday ekmeği de. Şimdilik abim ekiyor. Onlar da verir gerçi yemi de. Ne bileyim. Hani çocuk gibi gideceğim tavukları da. Sabah kalk yem ver, su ver, akşamı kapat. İyi oluyordu. Çocukları koşturup geziyordu bahçede. Dilan seviyor değil kızım.
Benim vurduğum yere vuruyor.
Yavaş yavaş bahçelere ekilmeye başlayacak kalan. Annem bir sera yapalım diyor da. İyileşsin de öyle yapalım kalan. Toprak kuruyken. Soner'den beraber yapar ikisi. Annem tarif eder, o yapar. <laughs> Soner yalnız başına yapamıyor bir şeyi. İlla tarif eden olacak ona.
Anne.
Hı.
Burada şurada.
Ne o?
Abim topu nereye soktu?
Nereye soktu? Babaanne samırsağına mı soktu?
Hı hı.
Görmesin babaanne. Savaş çıkartır vallahi. Samırsağımı kırmışlar diye. Daha samırsaklar da daha on on beş santim anca oldu. Fazla büyümediler de. Yasin top buraya gelecek şimdi, nasıl depiyor?
Geliyor. Ya sen geliyor.
Şimdiden herkesin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar.
Bak.
Misafirim olmak isteyen buyursun gelsin. Bir yıl başında değil, her zaman. Her zaman için misafiri ağırlamayı severim ben. Yolunuz düşerse çıkın çıkın gelin evime. Bir çay içerik, bir sohbet ederek. İyi olur yani değişiklik. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ufak tefek işlerim kaldı. Onları yapayım. Abone olan arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Yorum yapanlardan, beğeni yapanlardan herkes çok sağ olsun. Yaptığımız yorumları beğenelim arkadaşlar. Reklamları atlamadan izleyelim. Dur kızım. Baba yok daha, dur. Ne diyeyim başka? Yeni yılınız kutlu olsun. Sağlıklı, sıhhatli. Hastalıksız bir yıl geçer inşallah diyeceğim ya. İşte belli olmaz. Sürpriz bir hastalık çıkıveriyor. Bir salgın geliyor, herkesi kırıp geçiriyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. İyi yıllar inşallah. Son arada arkadaşlar konuşmam da yarıda kaldı. İki tane serum takmışlar. Birisi bitmiş. Ötekini takmışlar. Antibiyotik neyi yazmışlar da onları alacaklarmış. Gelirler az sonra.
Bu da ayıramasın. Bu da.
Herkese iyi yıllar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.